Fatih Selim deniz yatağına bindi çocuklar, bakın.
Ayaklarını uzat.
Cup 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 yüzecek şimdi. Aa, ne kadar güzelmiş bu böyle. Fatih Selim yüzüyor. Oley. Benim oğlum deniz yatağına mı binmiş? Aa, ne kadar keyifli görünüyor Fatih Selim'in havuzdaki keyfi.
Yat istersen bu yatağa. Ayaklarını uzat. Ayaklarını uzat, böyle yat.
Kahve de getireyim mi sana Fatih Selim?
Evet.
<laughs>
Ondan aç yan tarafları.
Arkadaşın mı var orada senin? Evet, arkadaşları var. Havuzda Fatih Selim kendine arkadaş bulmuş. Atla bakalım oradan suya. Suya atla.
Buradan atla, buradan atla babacığım.
Atladı bile. Hoppa. <laughs> Batırma batırma. Sen yüz.
Batır bakalım nasıl batıracaksın.
<laughs> Batırmaya çalışıyor Fatih Selim onu. <laughs> Gönderdi.
Kıyıya çıkardım.
Kıyıya çıkardı. Park etti.
Anneye doğru yarış yapalım, gel.
Çocuklar, Fatih Selim yüzmelere doyamadı.
Gel buradan yarış yapalım. Hadi anneye doğru yarış yapıyoruz.
Sürekli yüzüyor. Sabahtan akşama kadar yüzüyor. Cup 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 diye.
Annesi sana doğru yarış yapıyoruz.
Yarış yapacaklar babasıyla birlikte. Ben de onları şimdi bekliyorum.
Hadi anneye doğru yarış dalalım. Bak böyle dalacaksın Fatih Selim.
Tamam, dalarak gelin. Hadi sen de gel anneciğim. Ama baban seni geçti.
Aynısını yap.
Şimdi sıra Fatih Selim'de.
Hadi.
Yarış değilmiş bu. Bence bir gösteri yapacak bize. Gel bakalım. Suyun içinde takla atacak Fatih Selim çocuklar. Merak ediyor musunuz nasıl attığını? Şimdi tam takla. <laughs> Çok güzel oldu. Bravo Fatih Selim'e. Bravo, bravo.
Tebrik ediyorum seni Fatih Selim.
Tebrik ediyoruz. Fatih Selim takla atıyor şimdi.
1, 2, 3. Hoppa.
<laughs> Bravo.
Hoppa. Cumhur.